Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha önce de göstermiş olduğum, şu an ekranda görmüş olduğunuz deri detaylı deniz yıldızlı bir çantamız vardı. İstek üzerine örneğini paylaşacağımı ve nasıl başladığımı göstermeme istediğinizde yükleyeceğim demiştim arkadaşlar. Onun için video çekiyorum. Öncelikle videomu beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben öncelikle alt detaylarından başlamak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle kağıt ip kullandım arkadaşlar. Alt tabanında arkadaşlar toplamda 55 tane zincirle başladım. 55 zincirle 16 sıra geriye dönerek, geriye dönerken de bir zincir çekerek git gel tekniğiyle bir taban oluşturdum arkadaşlar. Tabanım bittikten sonra her dört köşeye yalnızca bir kereye mahsus üçer tane çoğaltma yaptım ve başka da hiçbir şekilde çoğaltma yapmayarak toplamda uzunluğu 29 santim olana kadar ördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. En son sıraya da şu kilit tekniğini yaparak güzel durması için, görmüş olduğunuz gibi güzel durması için bir kilit sistemiyle tamamen bitirdim arkadaşlar. Şimdi ben deri detayını göstermek istiyorum. Bakın çantanın bitmiş halini de göstereyim arkadaşlar size. Çantamızın bitmiş hali bu şekildeydi arkadaşlar. Bakın yanlarda bir deri cep detaylarımız vardı arkadaşlar. Şu şekilde iki tane ve her iki tarafında da deniz yıldızları vardı arkadaşlar. Bu şekildeydi çantamızın görüntüsü. Ben aynı şekilde bir tane daha ördüm arkadaşlar. Yanları, cepleri dikme aşamasına geldim. Onu da soracak olursanız şu şekilde bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. sıradan sonra cepleri tek sıra halinde buradan batıp buradan çıkacağım, buradan batıp buradan çıkacağım şeklinde dönüyorum arkadaşlar. İki tarafı da hizalayıp gene aynı şekilde oranın orantısıyla aynı olacak şekilde her iki tarafa da deri cep detay ekleyeceğim arkadaşlar. İçerisine görmüş olduğunuz gibi bir yapışkanlı tela kullandım arkadaşlar. Bu tele yapıştırmamın amacı üzerine silikonla bir keçe geçeceğim. Çantamın dip uzunluğuna uygun bir keçe detayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu silikonlayıp iç tabana yapıştıracağım ve daha sert, daha dik durmasını sağlayacağım çantamın arkadaşlar. Daha sonra da iki tane, bakın bunlar toplu olarak satın almış olduğum bir kit arkadaşlar. Daha sonra da şu sapları monte edeceğim. Bakın böyle gene git gel tekniği kullanarak Bu sapları monteleyeceğim. Daha sonra detaylı olarak anlatımını yapmış olduğum deniz yıldızları var arkadaşlar. Videolar bölümünden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Çok detaylı yapılışını çok yavaş bir şekilde gösterdim. Henüz örgüye yeni başlayanların bile yapabilecek olduğu bir model arkadaşlar. Çok rahat yapabileceğinizi düşünüyorum. Detaylı olarak videolardan izlerseniz oradan çıkarmasını sağlayabilirsiniz. Bakın bu yıldızları üzerine monteleyeceğiz daha sonra arkadaşlar. Bakın böyle çapraz olacak şekilde ve şu görüntüyü elde edeceğiz. Tabii ki bitmiş halini tekrardan göstermek istiyorum. Şu görüntüyü yakalayacağız, elde edeceğiz arkadaşlar. Ve çantamız oldukça muntazam, güzel bir şekilde ortaya çıkmış olacak arkadaşlar. Ben astar detayını da değinmek istiyorum. Bir de çıt çıt detayını göstermek istiyorum. Kağıt ip kullandım. 3,5 mm bir tığ kullandım. Siz herhangi bir ip tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Ben kağıt ipi tercih ettim. Daha dik durması açısından. Bakın şöyle bir astar kullanıyorum arkadaşlar. İki tane iç cep detayı kullandım ve özellikle astarımı çocuklu bir anneye kullanacağı için ıslanmayan, leke tutmayan kumaş tercih ettim arkadaşlar. En sonda bunun dikişi bittikten sonra arkadaşlar bakın benim mıknatıslı çıt çıtlarım var. Buraya monte edeceğim ve bu şekilde tamamlamış olacağım çantamı arkadaşlar. Siz de daha detaylı bakmak isterseniz dikim videolarımda, açıklamalarda vesaire her yerde var arkadaşlar. Videolar, uzun videolar bölümünden detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.